Sokağa çıkmadan önce, aynanın karşısına geçip de kaşlarını incelten, kirpiklerini boyayan, göz kapaklarını boyalayan, suratını kudralayan, cilalayan, dudaklarını leş yemiş köpek gibi boyalayan, tırnaklarını cilalayan, saçlarını şampuanla tarayıp, deline kadar soyunup sokağa çıkan kadın neyi arıyor şehvetinden başka? Onun şehveti, onun Allah'ı olmuştur. Neyi arıyor? Mertçe konuşalım, açık konuşalım. Bu kürsü İslam hakikatlerinin açıkça konuşulacağı bir yerdir. Burası politika merkezi değildir. Ne arıyorlar? Sokakta bu çıplak kadınlar ne yarıyorlar? Vallahi bunun bir tek cevabı var. Nefsinin arzusunu arıyorlar, şehvet arıyorlar. Bir tek cevap vardır. Eğer kocası için, eğer kendi nikahlısı erkeği için, kocası için olacaksa evinin içinde süslensin. Kendi erkeği içinse, kendi erkeği için değil, tam tersine evde, pejmürde kıyafetle dolaşıyor, pijamayla dolaşıyor, dağınık saçlarıyla dolaşıyor, taranmadan bile dolaşıyor. Sokağa çıkarken adeta böyle vitrinlere konup da satılacak mal gibi cilalanıyor, etrafın şehvetini çekmeye çalışıyor. Böyle değil midir bunun sebebi? Nedir bunun manası? Era men ilahehu heva ayet-i kerimedeki bu men harfi hem erkeklere şamil hem kadınlara şamildir. Men-i mevsule açıkça kadınlara da şumulü vardır, erkeklere de şumulü vardır. Müslüman böyle olamaz. Müslümanların hanımları Yahudilerin karılarına benzeyemezler. Sokakta bacağına geçirdiği kot pantolonuyla dolaşan kadınların arasında hangisi Müslümanın karısı veya kızı, hangisi Yahudinin kızı veya karısı belli oluyor mu? Nerede söyleyin? Ama Allah belli olmasını istiyor. Ne diyor Rabbimiz? Kullil müminati Habibin Muhammed Mustafa'm Müslümanların kadınlarına söyle Müslüman hanımefendilere söyle elleri ve yüzleri müstesna tepeden tırnağa örtünsünler, derilerini, etlerini, kemiklerini, af buyurun vücutlarını satılık mal gibi peşir etmesinler, cehenneme odun diye yakarım onları diyor. Allah'ın dediği bu. E kime tabi oluyor bunlar? Allah'ın dediğine tabi olsalardı, böyle çırılçıplak ulaşamayacaklardı. Allah'ın vücutlarına giydirdiği o deriyi, o eti kasap dükkanlarında asılı kıpkızıl etler gibi etlerini böyle neşretmeyecekler, peşir etmeyeceklerdi. Kime uyuyor bunlar? Belli ki bunlar Allah'a uymuyor. Kime uyuyor? Avrupalı modacıları Allah diye kabul etmiş onlara uyuyor. Senin Allah'ın Avrupa mı? Senin Allah'ın Amerika mı? Senin Allah'ın Fransa mı? Sen Allah'a inanmadın mı? Sen Hz. Muhammed'e inanmadın mı? Sen Kur'an'a inanmadın mı? Hangi Müslümanlıktan bahsediyorsun? Müslümanın karısı böyle olamaz. Müslümanın kızı böyle olamaz. Müslümanların cemiyeti böyle olamaz. Müslümanın idaresi böyle olamaz, ortada Kur'an-ı Kerim vardır, Allah'ın hükümlerini böylece rahat rahat çiğneyemezsiniz. Allah sizi cezalandırır, terörle, anarşiyle sizi Allah cezalandırıyor. Çiğnemeyin Allah'ın hükümlerini, İslam'ı çiğnemeyin, Hz. Muhammed'i çiğnemeyin. Ramazan'ı çiğnemeyin, oruç ayetini çiğnemeyin, Arş-ı aladan gelen Ramazan-ı Şerif'i çiğnemeyin. Yıkmayın İslam'ı, yıkmayın hakikatleri, yıkmayın ayet-i kerimeleri. Yapmayın Müslümanlar, etmeyin Müslümanlar. Bu cemiyet Kur'an'a göre kurulmamış diyorum. Hayatınız İslam'a göre ayarlanmamış diyorum. Modelinizi Kur'an'dan almamışsınız. Dönün İslam'a, İslam'ın bütünüyle yaşayın. Allah'ın ayetlerinin tamamına muhatapsınız. Bir kısmına değil diyorum. Allah'ın ayetlerini ayıramayız.